Ben Aylin, otuz beş yaşındayım. on yıl evliyim, iki çocuğum var. Mutlu bir aileyiz. Ama iki bin yirmi üçte bir şey buldum. Eşim Burak'ın dolabında gizli kutu. İçinde elli artı mektup. Eski sevgili Selin'den. on yıl önce. Burak hala saklıyor. Hala Selin'i mi seviyorsun? Boşanma davası açtım. Duygusal ihanet. Ama mahkeme mektupları inceledi. İlk mektuplar aşk mektupları. Ama son on yıl teşekkür mektupları. iki bin on üç Selin kalp krizi geçirmiş, Burak hastaneye yetiştirmiş, hayat kurtarmış. Selin her yıl teşekkür gönderiyor. Son mektup iki bin yirmi üç. Evlendim, elveda. Burak, bu hayat kurtardığım anısı. Aylin, bilmeden hatırlıyordun. Barıştılar. Nasıl oldu? Başından dinleyelim. Merhaba sevgili dostum. Ben Gizli Mektup kanalından. Size gerçek hikayeleri aktarıyorum. Başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Kucak dolusu sevgiler. Hikayenin tadını çıkarın. Bugünkü hikayemiz İzmir'den. otuz beş yaşında Aylin'den geliyor. on yıl evli, iki çocuk. Eşi Burak otuz yedi. iki bin yirmi üç Aylin dolabında gizli kutu buldu. elli artı mektup. Eski sevgili Selin'den. on yıl önce. Burak hala saklıyor. Boşanma davası. Duygusal ihanet. Ama mahkeme inceledi. İlk mektuplar aşk ama son on yıl teşekkür mektupları. iki bin on üç Selin kalp krizi geçirmiş, Burak hastaneye yetiştirmiş, hayat kurtarmış. Selin her yıl teşekkür gönderiyor. Son mektup iki bin yirmi üç. Evlendim, elveda. Burak, bu hayat kurtardığım anısı. Aylin, bilmeden hatırlıyordun. Barıştılar. Nasıl oldu? Başından dinleyelim.
Ben Aylin, otuz altı yaşındayım ama hikayem iki bin on birde başladı. O zamanlar yirmi iki yaşındaydım. İzmir'de yaşıyordum. Üniversite öğrencisiydim, hemşirelik okuyordum. iki bin on bir Eylül, bir kafede Burak'la tanıştım. yirmi dört yaşında, tıp fakültesi son sınıf öğrencisi. Çok yakışıklı, çok nazik. Hemen anlaştık. İki yıl çıktık. Çok mutluyduk. Ama Burak'ın geçmişini merak ediyordum. Burak, önceki sevgilin var mıydı? Evet, Selin. Üç yıl birlikteydik. iki bin onda ayrıldık. Neden ayrıldınız? Aramızda sorunlar vardı. Artık konuşmuyoruz. iki bin on üç Haziran. Burak tıp fakültesini bitirdi. Doktor oldu. Çok gururluydum. Ekim iki bin on üç. Burak evlenme teklif etti. Aylin, seninle evlenmek istiyorum. Çok mutlu oldum. Evet. Aralık iki bin on üç. Evlendik. Çok güzel bir düğün, mutlu bir başlangıç. İlk yılımız. Burak hastanede çalışmaya başladı. Acil servis doktoru. Çok yoğun ama mutluyuz. İlk çocuğumuz doğdu. Oğlumuz Ege. Çok mutlu olduk. İkinci çocuğumuz doğdu. Kızımız Elif. Ailemiz tamamlandı.
on yıl evliyiz. Çok mutlu bir evlilik. Burak harika bir baba, harika bir eş. Hiç şüphe etmedim. Ama bazen garip şeyler fark ettim. Her yıl Mart ayında Burak biraz durgun olur. Bir şey mi oldu? Hayır canım, iyiyim. Sorgulamadım. iki bin yirmi üç Mart, ilkbahar temizliği yapıyordum. Dolabı düzenliyordum. Burak'ın dolabının üst rafında bir kutu gördüm. Ahşap kutu, kilitsiz. Bu ne? Merak ettim. Açtım. İçinde mektuplar, çok sayıda, elliden fazla. Eski kağıtlar, zarf içinde. İlk mektubu açtım, el yazısıyla. Tarih iki bin yedi. Sevgilim Burak, seni çok özledim. Hafta sonu seninle geçirdiğim zaman çok güzeldi. Seni seviyorum, Selin. Kalbim durdu. Selin, eski sevgilisi. İkinci mektup, iki bin sekiz. Burak, doğum günün kutlu olsun. Seninle geçirdiğim iki yıl hayatımın en güzel zamanıydı. Seni seviyorum, Selin. Üçüncü mektup, iki bin dokuz. Burak, üniversite sınavında başarılı oldun. Çok mutluyum. Seninle gurur duyuyorum. Seni seviyorum, Selin. Tüm mektupları okudum. elli artı mektup. iki bin yedi iki bin on arası. Selin'den Burak'a aşk mektupları. Ve Burak bunları hala saklıyor. on yıl sonra.
Neden saklıyor? on yıl önce ayrılmış. Benimle evli. İki çocuğumuz var ama hala eski sevgilisinin mektuplarını saklıyor. Bu, bu duygusal ihanet. Burak eve geldiğinde sordum ama o gece aramızda büyük bir kavga başladı. Burak eve geldi. Hoş geldin Burak. Sesim soğuktu. Ne oldu Aylin? İyi misin? Hayır, iyi değilim. Kutuyu masaya koydum. Bu nedir? Burak kutuya baktı. Yüzü değişti. Aylin, bu Selin'in mektupları. elli artı mektup. iki bin yedi iki bin on. Hala saklıyorsun. Aylin, ben on yıl evliyiz Burak, on yıl. İki çocuğumuz var. Hala eski sevgilinin mektuplarını saklıyorsun. Hala Selin'i mi seviyorsun? Hayır Aylin, sen yanlış anlıyorsun. O zaman neden saklıyorsun? Neden atmadın? on yıl geçmiş. Çünkü, çünkü o mektuplar benim için önemli. Neden önemli? Aşk mektupları. Seni seviyorum Burak yazmış. Sen de hala saklıyorsun. Bu duygusal ihanet. Aylin, lütfen dinle. Hayır, ben dinlemek istemiyorum. Ben avukata gideceğim. Boşanacağız. Nisan iki bin yirmi üç. Avukatla görüştüm. Eşim on yıl önce ayrıldığı eski sevgilisinin mektuplarını hala saklıyor. elli artı mektup, aşk mektupları. Bu duygusal ihanet. Avukat, anlıyorum. Duygusal ihanet davasında bu mektuplar delil olabilir. Boşanma davası açabilirsiniz. Açalım.
Mayıs iki bin yirmi üç. Burak'a boşanma davası açtım. Gerekçe, duygusal ihanet. Eski sevgilisinin mektuplarını on yıl sonra hala saklıyor. Burak çok üzüldü. Aylin, lütfen, sen yanlış anlıyorsun. O mektuplar... Hayır Burak, ben yanlış anlamıyorum. Sen hala Selin'i seviyorsun. on yıl geçmiş ama unutamamışsın. Aylin, ben Selin'i sevmiyorum. Ben seni seviyorum. O zaman neden saklıyorsun? Çünkü, çünkü başka bir sebep var. Ne sebep? Burak sessiz kaldı. Cevap vermedi.
Haziran iki bin yirmi üç. İlk duruşma. Hakim, Aylin Hanım, boşanma nedeni nedir? Sayın Hakim, eşim on yıl önce ayrıldığı eski sevgilisinin mektuplarını hala saklıyor. elli artı mektup, duygusal ihanet. Hakim mektuplara baktı. Bu mektuplar ne zaman yazılmış? iki bin yedi iki bin on, on yıl önce. Hakim Burak'a döndü. Burak Bey, neden bu mektupları saklıyorsunuz? Burak derin bir nefes aldı. Sayın Hakim, o mektuplar benim için çok özel ama Selin'e olan aşk yüzünden değil. Peki neden? Çünkü, çünkü o mektuplar arasında başka mektuplar da var. Son yıllardaki mektuplar farklı. Farklı mı? Ne demek farklı? Hakim kutuyu kontrol etti. Tüm mektupları tek tek çıkardı. İlk otuz mektup, iki bin yedi iki bin on, aşk mektupları. Ama son yirmi mektup, tarihler farklı. iki bin on üç iki bin yirmi üç, her yıl bir iki mektup. Bu mektuplar ne? Hakim son mektupları okudu. İlk yeni mektup, Mart iki bin on üç. Sevgili Burak, beni hatırlıyor musun? Ben Selin. Üç yıl önce ayrılmıştık ama sana bir şey söylemem gerekiyor. Şubat iki bin on üç. Evimdeydim. Aniden göğsümde ağrı başladı. Çok şiddetli. Nefes alamıyordum. Kalp krizi geçiriyordum. Seni aradım. Burak yardım et. Kalp krizi geçiriyorum. Sen hemen geldin. on dakika içinde evimdeydin. Beni arabayla hastaneye götürdün. Acile koştun. Kalp krizi. Hemen müdahale. Doktorlar dediler, dakikalar içinde ölecekti. Siz yetiştirdiniz, hayat kurtardınız. Burak, sen benim hayatımı kurtardın. Eğer sen gelmeseydim ölecektim. Sana sonsuza kadar minnettarım. Teşekkür ederim. Selin. Şok oldum. Kalp krizi mi? Burak Selin'i kurtarmış mı?
Hakim diğer mektupları okudu. Her yıl bir mektup. iki bin on üç, iki bin yirmi üç, on yıl. Mart iki bin on dört. Sevgili Burak, bir yıl oldu. Hala hayattayım, senin sayende. Her gün seni hatırlıyorum. Teşekkür ederim, Selin. Mart iki bin on beş. Sevgili Burak, iki yıl oldu. Evlendim, mutluyum. Ama seni hiç unutmadım. Sen benim hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim, Selin. Mart iki bin on altı. Sevgili Burak, üç yıl oldu. İlk çocuğum doğdu. Bir oğlum var. Eğer sen beni kurtarmasaydın bu çocuğum olmazdı. Sana minnettarım. Teşekkür ederim, Selin.
Mart iki bin on yedi iki bin yirmi iki. Her yıl benzer mektuplar. Hayattayım, senin sayende. Teşekkür ederim. Mart iki bin yirmi üç. Sevgili Burak, on yıl oldu. Şimdi iki çocuğum var. Mutlu bir ailem. Hepsi senin sayende. Ama artık her yıl mektup göndermek doğru değil. Sen de evlisin. Ailene saygım var. Bu son mektubum. Seni hiç unutmayacağım. Teşekkür ederim. Elveda. Selin. Mahkeme sessizdi. Hakim Burak'a döndü. Burak Bey, bu doğru mu? Burak ağlamaya başladı. Evet Sayın Hakim. iki bin on üç Şubat. Selin beni aradı. Kalp krizi geçiriyorum. Panik halindeydi. Ben o zaman tıp öğrencisiydim. Son sınıf. Acil servis stajındaydım. Hemen gittim. Onu aldım, hastaneye götürdüm. Acil servise koştum. Doktorlar müdahale etti. Tam zamanında geldin. on dakika daha geç olsaydı ölecekti dediler. Selin'in hayatını kurtardım. O gün bir insanın hayatını kurtarmanın ne demek olduğunu anladım. Onun için doktor olmaya karar verdim. Selin her yıl teşekkür mektubu gönderdi. on yıl. Ben de sakladım. Çünkü o mektuplar benim için bir hayat kurtardım anısı. Ben Selin'i sevmiyorum. Ben Aylin'i seviyorum. Ama o mektupları saklamak, doktor olarak bir insanın hayatını kurtarmanın anısını saklamak benim için çok önemli. Hakim bana döndü. Aylin Hanım, şimdi ne düşünüyorsunuz? Ağlamaya başladım. Ben, ben yanlış anladım. Ben kıskandım. Ama Burak Selin'i sevmiyor. O sadece bir hayat kurtardığını hatırlıyor. On yıl. Selin her yıl teşekkür etti. Burak da sakladı. Çünkü o mektuplar, o mektuplar bir insanı ölümden kurtardım anısı. Ben, ben çok yanlış yaptım. Burak'ı duygusal ihanetle suçladım. Ama o sadece, o sadece doktor olarak gurur duyuyormuş. Aylin Hanım, boşanma davasından vazgeçiyor musunuz? Burak'a baktım. Ağlıyordu. Aylin, lütfen, ben seni seviyorum. Selin'le hiçbir şey yok. O mektuplar sadece anı. Ayağa kalktım, Burak'a yürüdüm, sarıldım. Özür dilerim Burak. Ben yanlış anladım. Sen bir hayat kurtarmışsın ve her yıl onu hatırlıyormuşsun. O mektuplar senin için doktor olma kararının sebebi. Selin'e aşk değil, insanlığa hizmet. Ben kıskandım ama sen sadece iyi bir doktor olmak istiyordun. Burak da sarıldı. Aylin, ben seni çok seviyorum. Selin geçmişte kaldı. Ama o gün hayat kurtardım ve bunu hiç unutmayacağım. Çünkü o gün doktor olmaya karar verdim.
Hakim, "Aylin Hanım, boşanma davasından vazgeçiyor musunuz?" "Evet sayın hakim, vazgeçiyorum. Ben yanlış anladım." Mahkeme alkışladı.
Şimdi, ben Aylin, otuz altı yaşındayım. Burak'la hala evliyiz. on bir yıl oldu. İki çocuğumuz var. O kutu hala bizde ama artık saklı değil. Evimizin salonunda. Burak, bu mektuplar benim doktor olma hikayem. Aylin, sen de biliyorsun artık. Selin'in son mektubu iki bin yirmi üçtü. Elveda. Artık mektup gelmiyor. Ama Burak her yıl Mart'ta biraz durgun oluyor. Bugün Selin'in kalp krizi geçirdiği gün. on bir yıl oldu. Onu kurtardım. Ben artık kıskanmıyorum. Çünkü anlıyorum. Burak bir hayat kurtardı ve bunu bilmeden her yıl hatırlıyor. O mektuplar Selin'e aşk değil, insanlığa hizmet anısı. Sevgili dostum, bu hikaye bize ne öğretiyor? Bazen yanlış anlıyoruz. Ben Burak'ın eski sevgilisinin mektuplarını sakladığını gördüm. Kıskandım. Boşanma davası açtım. Ama gerçek farklıymış. Burak bir hayat kurtarmıştı. Mektuplar o anının hatırası. Doktor olma kararının sebebi. Ben yanlış anladım. Ama sonunda anladım. Affettim, barıştık. Çünkü sevgi güvene dayanır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler.